Ben aslında Ankaragüçlü olmayı boğa güreşinde boğayı tutmak olarak tarif ediyorum. Bunun aslında biraz açılımını yapmak lazım. Biliyorsunuz lig, Süper Lig biraz zor bir lig Anadolu kulüpleri için. Zaman zaman haksızlığa uğradığımızı iddia ediyoruz. Pek dinlemiyorlar bizi. O yüzden boğa güreşinde boğayı tutmak olarak tarif ediyorum. Çok güçlü olandan, ekonomik olarak kuvvetli olandan, çok iyi transferler yapabilen takımlardan, bütçesi fazla olan, taraftar sayısı çok fazla olan takımlardan yana olmak daha kolay bir duruş. Ankaragüçlü olmak biraz cefalı bir durum. O yüzden böyle tarif ediyorum.